أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Türk'ten gelen Türkiye gidiyor. Turan Elleri grubu olarak değerli hayırseverimiz Eser Acar ablamızın Afganistan'ın kuzeyi Güney Türkistan bölgesinde Ramazan'ın 16. günü ziyafet iftar sofrasını serdik. Allah Celle Celaluhu hayırlarınızı dergahında kabul makbul eylesin. İnşallah hayırlara vesile olsun. Allah Celle Celaluhu Gül Eser Acar ablamıza sağlık sıhhattan uzun ömürler versin. Sofralarına, mal mülküne bereket versin. Allah Celle Celaluhu yardım eden ve emeği geçen herkesten razı olsun. Amin ya Rabbul Alemin. İyi ki varsınız. Afganistan Güney Türkistan'ı, Nisan ayı 2022.